İzmir'de kat karşılığı sözleşmelerde en çok yapılan dokuz hata. Evet sevgili kat malikleri, bugün İzmir'den bize ulaşan bir site sakini kat maliki kentsel dönüşüm sözleşmelerini müteahhitin hazırladığını ve kendilerine hazırlanan bu sözleşmenin hiç güven vermediğinden bahsetti. Biraz kendisiyle sıkıntıları konuştuk. Sonra da ben bu kısa videomu oluşturmak istedim. Evet, evinizin danışmanı, kentsel dönüşümün doktoru Erol Çelik ben. Beni birçok kat malikim artık yayınladığım videolarımdan tanıyor. Kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili kat maliklerimiz, İzmir'de gerçekten kat karşılığı inşaat sözleşmelerinde son dönemlerde en fazla hatanın, en büyük hak kayıplarının yaşandığı şehirlerimizden biri. Çünkü İzmir'de işler gerçekten İstanbul ya da Ankara'daki kadar standart değil maalesef. Emsal artışı, ada bazlı dönüşüm, rezerv yapı alanları, kıyı hattı projeleri derken müteahhitin teklifleri yüksek beklenti, düşük taahhüt dengesiyle hazırlanıyor ve bu da kat maliklerine yansıyor. Ve işte burada kat maliklerinin yaptığı dokuz kritik hata devreye giriyor. Sözleşme öncesi proje incelenmemesi, cezai şart ve teminat maddelerinin boş bırakılması, teslim tarihlerinin muğlak yazılması ve en önemlisi de herkesin aynı daireyi hayal edip farklı daireyi teslim alması ve bunun gibi birçok durum. İzmir'de metrekare değil ve değer kaybı e, yaşanıyor o yüzden. Onun için ne diyoruz? İmza atmadan önce mutlaka ama mutlaka sözleşmelerinizin teknik ve hukuki bir danışmanlık ofisi tarafından incelenmesi ve hazırlanması gerekir. Yani bizim tarafımızdan denetim ve kontrol ettirmeniz gerekir. Çünkü nasıl ki her proje farklı ise unutmayın, her sözleşmede farklıdır. Hazır, hazır kalıplar sizin işinizi çözmeyecektir. Ve hazır sözleşmeleri imza attığınızda mutlaka zararla karşılaşacaksınızdır. Onun için İzmir'de kıyı projelerinde riskleri daha da e, büyütüyor bu durumlar. Unutmayın. Unutmayın sevgili kat maliklerimiz. Büyük, küçük bir imza büyük kayıplara neden olabilir. Benden söylemesi.